İnegöl köftenin yapımı çok itina ister. Etleri hala ben kendim seçiyorum. Çünkü her etten köfte olmaz. Genelde dana, arada bir süt kuzu deriz biz onlara. Onlar da lezzet verir. Birinci makineye kadar ayıklıyoruz, elle ayıklıyoruz. Sivri bıçaklarla onların sinirlerini tek tek ayırıyoruz ve atıyoruz çöpe. Her 100 kilo ette 10 kilo et atıyoruz. Zayiat veriyoruz. Makineye atıyoruz. Birinci makinede. Onu ondan sonra bekletiyoruz. 24 saat üstüne geçiyor. Tekrar sabahleyin prova yapıyoruz. Bu etin nesi var? Doğru mu? Yanlış mı? Eksik mi? Yağ mı eksik? Bunları hep inceliyoruz. İnceleyerek provayı yapıyoruz. Önce kendimiz yiyoruz. Ondan sonra müşteriye sunuyoruz. Pişirmesi çok hassas. Ağır ateşle pişirmeleri lazım. Çok uzun bir şey. Zahmet bu. Ateşi hızlandırdınız mı evde köfteleriniz haşlanır. İçi çiğ kalır ve tat alamazsınız. Ateş ağır olacak. Yavaş yavaş köfte pişireceğiniz evde o tadı alırsınız. Köftenin yanında pişmiş domates koyuyoruz. Acı sos var. Biber pişiriyoruz. Yanında piyazımız meşhurdur. Şiramız var, üzüm şirası var. Piyaz da Rumeli kültürü zaten. Şira da Rumeli kültürü.